Tam yaz ayı için ideal. Gerçekten çok keyif alabileceğiniz bir tarif hazırlayacağız. Bir adet patlıcan, bir adet kabak, bir adet domates, bir adet kuru soğan. Sen ne yapıyorsun Serpil? Ee, bir adet kapya biber, iki su bardağı domates püresi, bir paket krema, <laughs> altı yedi yaprak fesleğen, bir diş sarımsak, zeytinyağı, tuz.
Bıçağımı şöyle bir şey yap.
Şimdi şöyle dönüp baktığımızda e, şu kadarını söyleyeyim ben size. E, çok şipşak hazırlayabileceğiniz bir yemek. Hafif, zeytinyağlı modunda çok da keyifle yiyebileceğiniz bir tarif olacak. Biz patlıcanı dün sabah mı yaptık, öğlen mi yaptık?
Öğlen. Yani hı hı.
Cuma günü yayınlanacak bölümde mi?
Evet evet.
Yani bir de cuma günü bir tarif vereceğim. Yani onu mutlaka deneyin. Lokum gibiydi. Dün yedi Melike, ben tatmadım da ben midem iyi değildi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir de az yağla kavruldu ya, nefis.
Melike dedi ki anne dedi yok böyle bir şey dedi.
Çok yakışmıştır.
Gerçekten. Şimdi bunları hazırlayalım.
Bir tava.
Bunlar hiçbir şekilde kavrulmaya, birazcık soğanlı biberi dışında bunları çiğden koyacağız.
Evet, sosumuzu da oraya atarız değil mi? Hı.
Tamam, sosu da orada yapacağız. Zemine dökeceğiz ama soğanı, biberi birazcık minik minik yok, ben kıyarım.
Hı hı. Şey yapayım mı ben? İster misin? Tamam, nasıl istersen. Ben de halkaları yapayım.
Olur. Çok ince keseceğiz Serpil. Yaprak gibi düşünün.
Tamamdır. Cenikom.
Ee, domates sosu artık son soslarımız. İnşallah Allah nasip ederse Eylül ayında bir soslar, bir kavanozlar, aman Allah'ım unutulmaya yüz tutmuş bütün soslar, turşular Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal yedi ekranlarında olacak.
Tencereler dolusu.
Kapakları, kavanozları bitirmeye hazır mıyız?
<laughs> Hazırlayın.
Vallahi ben çok hazırım. Bomba gibi bir sezon hazırlıyoruz inşallah efendim. Eylül ayında her şeyi ayarlayın. Hatta geçen sene takipçilerimiz, izleyicilerimiz şey diyordu. Her şeyi aldık. Kavanozları, kapakları sizleri bekliyoruz abla. Hani ne zaman başlarsınız? Ee, biliyorsunuz sarımsak turşusuna kadar birçok turşuyu hazırladık.
Ay hakikaten.
Yani burada turşular rengarenk konuştu. Mermerimizin üstü baştan başa muhteşem bir görsel şovdu. Allah nasip etsin. İnşallah bu sezonda sizlerle yapacağız efendim.
Tonlarla yaptık ya vallahi. Bir de bir güzel de bitirdik.
Serpil birazcık ocağın altını açsana, soğanımı kavurayım. Sana ne oluyor ya? <laughs> Ya bir git daha işte yarından itibaren tatile çıkıyorsun. Şimdi izleyicim diyecek ki niye gülüyorsun? Şu ben gösteriyorum buradan. Bakın burada benim kulağım var. Şu <laughs> kulaklığım var, tamam mı? Bu kulaklığımın da sadece Yüksel Eser'in sesi yankılanıyor. Sürekli ama. Tamam mı? Şimdi ben onu çıkarıp atmak istiyorum ama olmuyor. Şimdi yapımcı ya, maaşına zam, işine son falan olur.
İletişim kurma.
Ama neme lazım?
Bir de süre dakika için iletişimde kalman gerekiyor.
<laughs> Ben yalan konuşmam.
O da haber.
Ben öyle sandım.
Şimdi ne diyeyim yani? Yalanı sevmem. Serpil, bu bizim yaptığımız domates sos değil miydi?
Bizim yaptığımız.
Heh.
Nereden biliyor kavanozumun bittiğini bitmediğini o ya?
Yani nereden biliyorsun? Senden istemiş olabiliriz ama o benim kıvamım.
Allah Allah.
Ben onu hissediyorum yani. Ya bir sussana sen orada bir dur ya.
Kötü kaynana ya, yemin ederim. Vallahi kötüsü bu.
Hakikaten sürekli gelinini eleştiren, sürekli bir kusur arayan kaynana gibisin.
Kötü kaynanalardan.
Ne demişti bir tane ablamız? on tane kızım olsa bir tanesini vermem.
<laughs> Evet. Bak bu da.
Ne demişti? Öyle demişti yani. Haklı.
Nereden biliyor daha bitip bitmediğini bizim kavanozlarımızın? Buzlukta şeyim var.
Yalnız kız kardeşi Nursel Hanım da şey diye cevap vermiş. on tane kızın olsa bir tanesini zaten ben almam.
Aa öyle mi demiş?
Öyle demiş, şu an koptum yani.
Huu. İşte kardeşlik bak. Ben de kardeşlerime.
Yani kötü değildir aslında da bana karşı neyse adam böyle seviyor yani.
Evet, izleyici de bazen ciddiye alıyor işte.
Ya sabır, ya sabır. Bugün ne çarşamba? Bugün çarşamba, şey bugün salı, yarın çarşamba.
Allah'ım sabır ver de devam et Nermin.
Tabii. Kesiyoruz hocam biberleri minik minik. Düşünsene şöyle bir program yapıyoruz. Soğanları minik minik kıydık. Sarımsakları minik minik kıydık. Biberleri minik minik kıyıyoruz. Sonra yağ koyuyoruz tenceremize. Tenceremize koyduğumuz yağın üzerine önce soğanlarımızı. Serpil ne yiyorsun?
Kabak.
Neden aşkım çiğ çiğ?
E, şey arkası çok küçüldü yani en altı.
Ha, kıyamadın atmaya.
E kabak yenir çiğ ne olacak ki?
Hmm, tamam.
Yemez misin?
Ben yemem.
Aa hatırlıyor musun? T R T'de bir, birisi bize patlıcan ikram etmiş. Hayatımda ilk defa pişmemiş patlıcanı dilimliyor, üzerine limon sıkıyor ve yiyor.
Hmm.
Ay nasıl güzeldi anlatamam. Hatırladın mı?
Ben yemediğim için hatırlamadım.
Ha ben yemişim. <laughs> Ben bakmıştım.
<laughs> Serpil deneme tahtası. Her şeyi deneyip
Ama fikrim oldu Nermin.
onaylıyor. Şimdi hocam e, yağımızı koyduk.
Hı, söndürdüm.
Hafiften böyle biraz tavayı ısıttık. Şuradan bakın soğanlar geliyor. Minik minik kıydık. Bak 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 aman Allah'ım sesi, sesi duyduk. Ses, mutfakta güzellik var sesi. Şimdi bununla çok güzel bir dizme yapacağız. Soğan şöyle birazcık karamelize olsun. Karamelize olmasına yardımcı olmak için şöyle bir tuzumuzu koyuyoruz. Evet, cızırtıyı duyuyoruz. Muhteşem. Sosumuz var, kremamız var. Kremayı son aşamada dökeceğim. En son sunumda fesleğen mi? Nane. Nane yaprakları.
Fesleğen fesleğen.
Fesleğen mi?
Ne yapacak?
Oo, efendim. Bu işi severek yapacağız. Tamam mı? Mutfakta aşk varsa yemek de vardır. Şöyle üzerine kapyalarımızı koyuyoruz. Minik minik kıydığımız.
Onu da şöyle tam sebzeler ucuzladı, biz sezon finali yapıyoruz. Görüyorsunuz mu? Ne yapalım? elli T L'ye iki patlıcanla devam ederiz yeni sezonda. İki patates, bir soğan.
Allah sağlık versin, yaparız. Yaparız, yaparız.
Ama pazar şey maceralarına geri döneceğiz. Onu çok sormuşsunuz, hani pazara çıkacak mısınız bir daha falan. Allah nasip ederse döneceğiz. Muhteşem bir dönüş yapacağız. Evet, incecik zar gibi kesiyoruz ve keserken de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Serpil, bunu bir yere koyalım da ben bunun sunumunu yapayım. Niye böyle oldu Serpil bu?
Bir dakika. Dışarı bıraktım diye şimdi biraz karıştır.
Şimdi bu sıkılmaz.
Niye be? Annesi oldu bak.
Tamam, koy bakalım poşete.
Hı, dur. Ben onunla ilgilenemedim. Küstü.
Evet, en çok da şey sorulmuş geçen. Hani tavayı biz de deniyoruz evde. İki elle tutuyoruz olmuyor. İki elle tuttuğunuz hiçbir şey yapamazsınız. Ee, burada biz temel aşçılık eğitimi alırken okulda şey yapıyordu şeflerimiz. Özellikle e, dirseğinizi, yani şu bileğinizin kısmını çok fazla oynatmayacaksınız. Düz tutacaksınız ve tavanın ucuna getirip tavayı ocaktan çok ayırırsanız yemeğin pişmesini durdurursunuz ve lezzeti düşer. Tam ocağın üstünde olması gerekiyor ve sadece bakın dirseği, bileğim hiç oynamayacak. Sadece önde yemeği havalandıracağım ve ateşin üstünden almayacağım. Ve gerçekten karıştırmadan yapılandan daha lezzetli oluyor. Şimdi hafif e, biber, soğan karamelize oldu. Üzerine yazdan hazır, kıştan hazırlamış olduğum, şey yazdan hazırlamış olduğumuz domates sosumuzu güzelce döküyoruz.
Yazdan.
Yüksel Bey, mis gibi kokuyor gerçekten. Aferin Serpil bize.
Ah, mısırlarımızı, soğanlarımızı hep kullandık Nermin.
Kadife gibi. Şöyle sıyıralım. Bir de şimdi şey soruyorsunuz, bu domates sosunun bozulmadığını nereden anlıyorsunuz?
Aa, havam yok komiser bey.
Ee, şimdi bakın, kavanoz kapaklarının üstü böyle çukurdur.
Mis.
Vakum olan kapağın ortasına bastırdığınızda böyle tık tık etmez. Yani havasını almamış olursunuz.
Tok bir ses.
Ses sert gelir. Bu arada e, vişneden ötürü tırnaklarımın kenarı. Böyle tık tık etmez. Eğer tık tık ediyorsa o bozulmuştur. Köpürme, yeşillenme, kokusunda ağırlık varsa o gerçekten bozulmuştur. Aman en çok zehirleyen etten, tavuktan sonra biliyorsunuz bu hazırladığımız soslar. Ve bir aile Allah muhafaza bu soslardan biliyorsunuz bundan birkaç sene önce gerçekten çok kötü bir şekilde ölmüştü. Ee, rica ediyorum, e, dikkat edin. Soslarınızı yaptınız, soğuk, serin yerde sakladınız, karanlık bir ortamda sakladınız. Kavanozlarınızı açarken o fıs sesini duymuyorsanız, üstteki kapak tık tık ediyorsa Bunları asla tüketmeyin. Açtığınızda bir koklayın. Kaşığın ucuyla, dilinizin ucuyla bir tadın. Ekşilik, koku ya da ne bileyim herhangi bir küflenme var ise tüketmeyin efendim. Yok işte ziyan olmasın falan değil. Burada insan sağlığı, can sağlığı öncelikle, kurban olayım. Bunların altına da bir daha çizerek dikkat edin diyorum. Serpil döktüm, ocağa batırdım aşkım.
Saygılar tatlım.
Ver tatlım. Çok elim ağrıdı.
Şey. Ama zaten bir şey söyleyeyim mi? Bunun bozulmuşunu anlamamanın imkanı yok.
Aynen öyle. Bozulmuşunu anlamamın imkanı yok.
Yani.
Döktüm şimdi. İlk defa döktüm.
Şey. Domatesim biraz büyük olduğu için böldüm.
Şimdi kremayı burada vereceğim. Şöyle geliyorum. <laughs> Şöyle kremayı burada verdim ki şey olmasın. Ee, siz söyleyin. Kesilmesin. Yüksel, kulağımı karıştırıyorsun. Şöyle. Siz söyleyin diyorum, bir de izleyicilerimden bekliyorum. Şöyle bakın.
Hop.
Oh. Şöyle tam olarak sosunu bu şekilde hazırladık. İçerisinde kırmızı kapya, tuz. Ben şimdi bunun içerisine çok az baharatlarla lezzetlendirmeyi düşünüyorum. Ee, pul biber, karabiber kullanacağım. Şöyle efendim. Acı oranını ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum ama sebzelerle çok uyumlu oluyor açıkçası. Şöyle.
Ben domatesi şeyi çok yakıştırıyorum, kimyonu.
Kimyon da koyayım senin hatırın için.
Ha.
Şöyle. Yarın Meltem Hanım'a gideceğiz Serpil.
Ha.
Çarşamba. He?
Gidelim.
Gitti. Bakalım zayıflamış mısın? Zayıflamış mıyım?
Sence?
Biz verdik sanki. Et yedik, kas yaptık Serpil.
Edeli.
<laughs> Şeyde kas yaptık.
<laughs>
Evet, şurada şöyle bir baharatlı, güzel bir sos elde ettik. Kremayı domates sosunu bir tık köpürdükten sonra verdik ve başlayalım mı?
Fırın kabımız orada.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın, aman Allah'ım. Ya gerçekten farklı lezzetler. Bakın, ee, üç yüz yirmi dört bölüm olacak.
Hı.
Allah nasip ederse Cuma günü. üç yüz yirmi dört bölümdür. Aynı şeyleri. İşte ne bileyim, özensiz bir menü asla çıkarmadık. Her gün aynı heyecanla. Daha stüdyodan çıkmadan dün bir tutam diyordu ki bana. Abla tarif. Ne tarif? Abla söz veriyorum, sen ver ben yazacağım abla. Sonra akşam bulamamış. Bizde link açılmıyor Serpil.
Ben de açılıyor, onda açılmıyor. Onun telefonda problem.
Bende de açılmıyor. Demek ki bizim Android'lerde bir şey var.
Sen attın, ben de açıldı. İşte belki.
Böyle domates de koysam mı aralarına?
Evet. Hı hı.
Şöyle yapayım.
Domatesim çok büyük diye onu bölmek durumunda kaldım. Yoksa şey, e, onu da şey yapabilirdim.
Hı hı. Şöyle.
İyi oldu, buraya aldım ya. Gözüme gözüme gözükecekti.
Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık dizmeyi yapmaya. Bir patlıcan, bir domates, bir kabak. Şöyle bu sosun içerisinde pişecek. Nasıl lezzetlenecek siz tahmin edin efendim. Şöyle.
Varın siz bulun bakalım nasıl güzel olacak.
Yani siz tahmin edin gerçekten.
Ben elimde yapayım mı sana sandviç gibi? Sen de kekimizi istersen.
Kayıyor. Kayıyor Serpil.
Ah, çikolata aşkım.
Evet. Şöyle hem rengin güzelliğini de görüyorsunuz ekranda. Şöyle.
Domates.
Yeşil, kırmızı, siyah. Şöyle döndüre döndüre gidiyorsunuz. Yelpaze gibi. <clears throat>
Patlıcan kabak. Domates.
Hazır mı benim şey? Ben ona geçeyim.
Patlıcan.
Sen bunları dizmeye devam et.
Kabak.
Şu kaptırdı kendini patlıcan, kabak, domates.
Domates. Evet.
Domates, patlıcan, kabak. Kabak, domates, patlıcan. <laughs>
Aa, domatesim az geldi. İyi mi oldu Nermin?
Evet, koş bir domates daha doğru aşkım.
Dur şunu şöyle. Geleyim.
Dur, dur. Dur bebişim. Ha?
Bu, şuradan koyarım abi.
Şu ver, koyayım ben.
Heh, şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya olmuyor Serpil. Ben böyle yavaş yavaş gidiveriyordum işte, ne güzel.
Ay görüyor musun bak.
Bozdun teknolojiyi.
Daha da elleme.
Bak ben nasıl gittim, o nasıl oldu.
Hep domates oldu seninkiler.
Al Serpil, sen oynamıyorum.
Ha.
<laughs>
Görüyor musun? Dur Allah'ım.
Oynamıyorum, oyunumu bozdum.
Şiir gibi dizeyim de sen gör Nermin.
Diyeceğim o şehir gibi ben öyle gidiyordum. Makas var mı?
Destek atayım istedim sana.
Ama aşkım dedim ki aceleyle iş olmaz. Alttaki sos oynuyor.
Ben acele yapmadım ki hiç. Sadece elimde biriktirdim.
Evet.
Ay görüyor musun işte.
Azıcık geri gidelim ve sosumuzu, çikolata sosumuzu brownie'mize verelim.
<laughs>
<laughs> Gel Vural abi. Brownie'yi aldık, tamam mı? Şöyle bak.
Boşluklarımı dolduruyorum. Bitti.
Banu Alkan aklıma geldi şu an sana bakınca.
<laughs> Bana bakınca mı tövbe yarabbim? <laughs> Niye?
O da öyle tutuyordu bir şeyde <laughs> bıçağı.
Ha şimdi ben elimi şey ettiririm de story'de.
Sabah onu dinliyordun ya. Ne diyordu?
He vallahi. Şey için, brownie için söylüyordu. Very good diyordu.
<laughs> Ne diyordu?
Very good.
Very good.
He, Safiyeciğim de şey diyor. O ne?
İngilizce bu bir kere yapıyor ya böyle. İngilizce bu. Yok Yüksel, bunların ruhunda var yavaş çalışmak.
Bıçakla tek tek doldurmaya çalışıyor. <laughs> Dedim ne yapıyorsun Serpil?
Şurada sanatsal bir çalışma yaptık Nermin Öztürk.
Çok faaliyet, faaliyet efsane.
Daha da karışmam abi ya. Bak görüyor musun?
Gören de Picasso zannedecek diyor.
Evet, Picasso'nun tablosu gibi.
Şimdi bu sosun içinde, bu arada çok iyi olmuş. Eline sağlık e, dediler e, brownie'miz için. Bir alkış gelebilir herhalde.
Ağzımızla söylüyoruz valla.
Sayın reji, yediniz. Yerken büyüsüne kapılmayın. Alkış da verin ki biz de burada mutlu olalım. Bak gelmiyor. Alkış nerede?
Reji uyuyor.
Yiyor. Hala brownie yiyorlar. Fesleğen yapraklarında lezzetlendirmek adına şuraya.
Ay.
Ellerimiz şu an çikolatalı diyor. O yüzden alkış gelmiyor. Birazdan gelecek inşallah.
On parmak yemiş.
Şey e, şarkı ayarlayın bu. Gümbür gümbür. Ben sizin için varım efendim. Ne demek? Beni sizler var ettiniz. Yani ben sizler için varım. Evet, şöyle fesleğen yapraklarını da koy. Ama gerçekten sanat gibi oldu. Yani bu işte yemeğin sanatı hani olur mu? Gerçekten olur. O içindeki, o alttaki sos, biberi, soğanı falan nasıl lezzet verecek biliyor musunuz bu yemeğe?
<laughs> Şurada sanatsal bir çalışma yaptık. Bana söyle. Hala bak. Hı?
Çiçekler açsın.
Yüksel Bey yapsaydı bunu yanımızda yanına üç kişi alırdı. Sen fesleğeni getir, o biberi getirsin diye girerdi mevzuya.
Bu hemen pişecek. Çok ince kestik ya, on beş dakikada hazır. on beş yirmi dakikada.
Ha, Rabia sen bunu ver Serpil, sen onu götür. Deyip şunu çıkarırdı beş dakikada.
Tamam. Ah kızım. Al anne. Evet efendim. Önceden ısıtmış olduğumuz çiçek sepeti <laughs> tabağımız.
Selametle.
Bakın tam bir böyle çiçek sepetini andırıyor. Bakın şuradan da böyle bir tutacağı olsa gerçekten çok hoşuma gitti. Maşallah, subhanallah. Rabbimin vermiş olduğu nimetler gerçekten saymakla bitmez. Fesleğenin aroması da şu an pişerken buharıyla sebzelerin üstüne dökülecek. Şu an ekranda gördüğünüz tabloyu Serpil sayesinde hazırladık. Tebrik ederim Serpil Hanım. Çok zarifsiniz. Ee, çok memnun oldum sizi tanıdığımdan beri. iki bin on sekiz yılından bu yana.
Hı.
Çok memnunum hocam. Var ol.
Allah razı olsun.
Var ol.
Ee, şey mi diyeceksin? <laughs> Bu kadar bu kadar şey söyledim.
Var ol.
Allah'ın selameti başının gözünün üstüne.
<laughs> Yok.
Bekledim.
Görüyor musunuz efendim? Anlatmaya gerek yok. Nasıl, ay nasıl güzel fesleğen kokuları geliyor buharla. Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi geçmiş olsun, saygılar. Çok özür dileyerekten. Serpil nohutlar.
Yağımı yaktım. Hazır o.
Buraya çok azıcık toz biber. Ee, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.